Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gene uzun zamandır video paylaşamadık.
Evet, ya bu ara hakikaten bilmiyorum. Ağır bir solunum yolu enfeksiyonu geçirdim. Bu dönemki salgında da hakikaten ciddi bir akciğer problemi yaşanıyor. Bir oksijensiz bir ay <laughs> sıkıntılı, oksijensiz bir ay geçirdim. O yüzden yine düzenimizi bozduk. Sağlık gerekçesiyle düzenimizi bozmuş olduk.
O, sağlık olsun diyelim.
<laughs> Evet, sonuçta olayı sağlık olsuna bağlayabiliriz. Evet, sen bir yolculuk yaptım diyordun.
Ya evet, bir yolculuk yaptım, 8 saat falan sürdü arabayla.
Oradan
Ve sonrasında böyle kuyruk sokumumda böyle bir ağrı, acı, batma. Normal oturamıyorum, yan yan oturuyorum. Hatta arabayı da öyle kullandım bir süre, yan yan böyle. Ne olmuş olabilir ki acaba diye de düşündüm.
muhtemelen tabii bunu muayene ve radyolojik tetkiklerle de desteklememiz gerekiyor. Muhtemelen koksikodini dediğimiz halk arasında kuyruk sokumu battı denilen hadisedir. Vallahi üzüldüm senin adına, bayağı sıkıntılı bir şey. Yani tedavisi konusunda da böyle bir çok mutabakat olmayan bir hadise. Şu an nasılsın peki?
Yani yan oturuyorum.
Yan oturuyorsun.
Yarım yarım lot diyeyim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani şimdi burada şöyle ilk planda hani hafifletecek, şikayetleri hafifletecek hadise oturak simidi tavsiye ederim. Oturak simidi tam kuyruk sokumunun yere temasını engeller ve başta yardımcı olur. Ama tabii kalıcı bir etkin veya sürekli onunla yaşam mümkün mü? Tabii ki değil. <coughs> Hazır buradan o zaman girdiysek bu konuyu bu hafta bunu işleyelim. Seninle hem sana anlatmış olurum hem de izleyenlerimize anlatmış olurum.
Olur.
Çünkü aslında azımsanmayacak kadar çok oranda geliyor bu hastalar. Oturma problemleri oluyor. Tam böyle kuyruk sokumunda, belin altında kuyruk sokumunda ağrıyla geliyorlar. Mekanizmasını anlatayım. Burada görebiliyor isek, şimdi omurgalarımız boyun işte kafatasının altından başlıyor, aşağıya doğru iniyor. Burada hep hareketli.
Sonra burada sakrum dediğimiz bölgede bir hareketsiz birbirine bağlı leğen kemiğine de bu omurgayı bağlayan hareketsiz bir omurga kısmımız başlıyor. Bunun en altında şurada hafif kıvrımla içe doğru dönen koksiks dediğimiz bir bölge var. Böyle <coughs> çok pardon, hala hastalığın etkisi öksürüyorum. En alttaki bölgeler böyle benzetmek gerekirse tespih taneleri gibi böyle küçük omurganın sonlandığı bölgeler. Burada bu kıvrım muhtemelen böyle çocukluk dönemimizde veya bu kemiklerin birbirine kaynama süreci yaşanırken popo üstü düşmeler, hani böyle alttan sandalye çekme şakası falan gibi, bunun direkt darbe aldığı durumlarda bu eğim artıyor. İçe doğru biraz daha dik bir eğim haline geliyor ve normalde hareketsiz olması gereken o bölüm hareketli halde kalıyor. O kaynama tam gerçekleşmiyor. Özellikle böyle bir geçmişi olan, hani bunu hatırlamayabiliriz. <coughs> Öyle bir geçmişi olan kişilerde uzun yolculuklar, sert zeminde uzun oturmalar sonrası o da şiddetli ağrı başlıyor ve bu ağrı insan hayat konforunu, günlük yaşam konforunu ciddi anlamda azaltıyor. Şimdi temelini anlattık. Bir tedaviye gelince işte tedavi konusunda biraz böyle ayrışmalarımız var. Nasıl ayrışmalarımız var? Şimdi en basiti işte bahsettiğim oturak simidi. Oturak simidi alıyorsunuz. Ne yapıyor? Bu biraz önceki gösterdiğim şu kısım oturduğunuzda yerle teması engellediği için, çünkü ortası boş bu simit yastıkların, engellediği için o hareket, ufak hareket, ağrıya sebep olan gerilme, itme hareketi engellenmiş oluyor. <coughs> Ama bunu sürekli kullanabilir misiniz? Yani çantanda sen onu her yere alıp götürüp altına onu koyup kullanabilir misin? Aslında çok pratik bir şey değil. Hayatı böyle onunla devam ettirilebileceğini ben çok düşünmüyorum. Bununla ilgili manipülasyon dediğimiz makattan düzeltmeye yönelik işlemler yapılabilir. Ama ağrılı bir manipülasyon, ağrılı bir yöntem. Ve tekrar sert bir yere oturduğunuzda tekrar o hareketli hale geliyor ve kalıcı bir çözüm değil. Ağrıları gidermek amaçlı enjeksiyonlar yapılabilir. Çünkü o hareketle oluşan bir ödem var. O ödemi alıp ağrıyı dindirmek amaçlı o bölgeye yapılan enjeksiyonlarımız var. O uzunca bir süre rahatlık hissi yaratabiliyor. Ama bunun kalıcı çözümü o aşağıdaki hareketli hale gelmiş iki küçük tesbih tanesi boyutundaki parçaların çıkarılması. Aslında kalıcı çözüm bu. Ha, ameliyat sonrası nasılız? Yani tamam, ben sana ameliyatı önereyim ama sen sormadan ben şey yapayım ya, ben çalışan adamım. Böyle çok uzun süre yatamam hareketsiz.
Tam onu diyecektim.
Evet, kalamam. Sonuçta arabayla da bütün gün biliyorum sen o çekim bu çekim geziyorsun. Burada hayatım ne kadar kısıtlanacak? Bu soruyu sen sormadan ben sorup cevaplayayım. Şimdi ameliyat aslında iki şeyden biraz meslektaşlarımız çekiniyor. Birincisi sinir sonlanmaları olduğu düşünülüyor. Ama çıkarttığımız alan sinir sonlanmalarının bulunduğu bölge değil, onun altında. Sinir açısından güvenli bir bölge. Sadece hemen önünde rektum var. Yani bağırsağın sonlandığı bölge. Orada dikkatli almak gerekiyor. Onun sıyırmasını düzgün yapmak gerekiyor. Tecrübeli bir elseniz veya neye dikkat etmesi gerektiğini biliyorsanız aslında ameliyatı çok da zor, ağır bir ameliyat değil. Korkulduğu kadar. Ama ameliyat sonrası elbette bir 3 hafta kadar yara iyileşene kadar diyeyim, oturak simidini yine kullanmak gerekiyor. O oturak simidi 3 hafta çantada taşınacak ve oturduğumuz yere konacak. Buradaki en büyük sıkıntımız bizim ameliyat sonrası bölge olarak hijyeni kolay sağlanabilen bir bölge değil. O yüzden yarada açılmalar, yüzeyel enfeksiyonlar görülebiliyor. Ama bunlar çok yüzeyel olduğu için sadece iyileşmeyi 3 hafta değil de işte 5 haftaya uzatıyor. Öyle büyük bir, bugüne kadar çok şükür bir problemle karşılaşmadık. Yara iyileşmesi biraz gecikebiliyor. <coughs> Ama hani çok yoğun hayata döner miyim? O gün ayağa kalkıp yürüyebilirsin.
İşine gidebilirsin. Oturma kalkmaların tabii ki çok konforlu olmayacak ama yapılmaz değil. Zaten şu anda da konforlu değilsin <laughs> karşımda. Böyle vücudun pizza kulesi gibi duruyor, yan yatmış. <laughs> Bu konforsuz durum bir 3 hafta devam edecek gibi düşün. 3 haftadan sonra kalıcı bir şekilde sorun çözülmüş oluyor. Ama bu şekilde kalırsan ara ara yumuşak yerlerde oturup çok oturma eyleminden uzak kaldıkça rahatlayabilirsin ama ilk uzun yolculuğunda tekrar ağrın başlayacaktır.
Çok da riskli bir ameliyat değil galiba anladığım kadarıyla.
Değil ama işte yanlış bir kaygı oluşuyor insanda. Yani orada sinir var, orada işte önünde rektum, bağırsak parçası var gibi. Sonuçta her cerrahi aslında tecrübe ve dikkat gerektiriyor. Tecrübeli bir insan dikkatli yaptığı zaman bir tehlikeli ameliyat sınıfında sayabileceğimiz ameliyat değil. Ama benim tavsiyem kuyruk sokumu batması, halk tabiriyle kuyruk sokumu batması tablosu oluştuysa yani bununla ızdıraplı yaşamak, konforsuz yaşamak yerine ufak bir ameliyatla çıkartılması bir doktor olarak benim sana da hastalarıma da tavsiyemdir.
O zaman herhalde yakın tarihte ameliyathanede
Evet yani <laughs> sana yavaş yavaş dokunuyorum böyle dizler bilmem neler derken böyle daha büyük vermesin Allah ama ufak ufak <laughs> sen de bir şey yapıyoruz, ortopedik çalışma yapıyoruz.
Allah'tan emin ellerdeyiz, güveniyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Peki, teşekkür ederim bu hafta için.
Ben de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.